Herkese merhaba. Bu videoda Amerika'da şirket açmayı düşünenler için onları nasıl bir süreç bekliyor bunu anlatmaya çalışacağım. Amerika'da şirket kuruluşu işlemlerinizi YouTube kanalımda bulunan tamamen ücretsiz adım adım anlatımlı videolardan faydalanarak kendiniz yapmayı değerlendirebilirsiniz. Hatta bu seçenekte biz E I N yani şirket vergi numarası başvurusunda ücretsiz destek veriyoruz. beş yıldır devam ettirdiğimiz bir kampanya. Bu vesileyle binlerce girişimciye destek verdik. Ee, siz de bu şekilde çalışmayı kendiniz yapmayı düşünebilirsiniz işlemleri. Ayrıntılar için ben ilgili videonun linkini açıklamalar kısmına ekliyorum veya bizimle anahtar teslim olarak çalışıp profesyonel bir destek almayı değerlendirebilirsiniz. Her iki durum için bu video genel bir bakış açısı kazandıracağı için faydalı olacağını umuyorum. Hemen başlayalım. Amerika'da Türkiye'dekinden farklı olarak üniter değil federal bir yapı var. Yani bizim ülkemizde hangi şehirde yaşarsak yaşayalım bağlı olduğumuz tek bir mevzuatlar topluluğu var. Yani siz şirketinizi İzmir'de de açsanız, İzmir Ticaret Odası'na kayıt ettirseniz de, işte İstanbul'da açıp İstanbul Ticaret Odası'na kayıt ettirseniz de aynı kanuna tabi oluyorsunuz. Ama Amerika'da hangi eyalette şirketinizi kurarsanız, e, bağlı olduğunuz o mevzuat değişiyor. Bu yüzden eyaleti seçmek ilk aşamada çok önemli hale geliyor. Çünkü hangi eyaleti seçerseniz o eyaletin kanunlarına tabi olacaksınız. Federal kanunlar dışında tabii ki. Çünkü federal kanunlara bütün şirketler, yani bütün eyaletlerde kurulmuş şirketler bağlı. Bir de, e, şirketler kurulduğu eyaletin kanunlarına bağlı. Bu yüzden de, e, dediğim gibi her eyaletin kendi kanunları, kendi mevzuatı olduğu için şirketin yönetimine dair yapılacak işlemler, verilecek beyanlar, ödenecek harçlar, süreler, işte zamanlamalar eyaletten eyalete göre değişiyor. Bu yüzden de, e, şirket kuruluşunda eyalet seçimi yaparken ekstra dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü sonra onu değiştirmek oldukça zor. E, peki eyalet seçerken nelere dikkat etmek lazım? E, bir kere e, eyalet seçiminde sadece işte kuruluş harcının en düşük olduğu, işte verginin en düşük olduğu eyaleti seçmek değil. E, e, çünkü sadece buna bakarak seçtiğinizde diğer şeyleri atlamış oluyorsunuz. Peki diğer şeyler neler? E, bir kere o eyalette o şirketin yönetiminin kolay olması önemli. Online olarak işlem yapabiliyor olmanız lazım. Bir sorun yaşadığınız zaman eyalete, e, kolay bir şekilde erişebiliyor olmanız lazım. Ve, e, daha da önemlisi, e, Amerika dışında yaşayanlar için o eyaletin ne kadar avantajlı olduğuna bakmak gerekiyor.
Hatta belki şirket kapatma sürecinin bile kolaylığı değerlendirmeye alınması gereken e, kriterlerden bir tanesi. Çünkü neticede girişimler her zaman içerisinde bir risklerini de barındırıyor. E, yani o günleri bugünden düşünmek bence önemli. Bu bağlamda Wyoming ve Florida eyaletleri biraz daha ön plana çıkıyor. Çünkü iki eyalette de eyalet gelir vergisi yok. İşte eyalet raporlamaları online bir şekilde yapılabiliyor. İşte harçları düşük veya şirket kapatmak istediğinizde e, işlemler diğer eyaletlere göre daha kolay. Veya mesela şirketinizle ilgili bir değişiklik yapacağınız zaman adres değişikliği olabilir, registered agent değişikliği olabilir. Bunlar yine çok daha kolay bir şekilde yapılıyor diğer eyaletlere göre. E, dolayısıyla hani benim tavsiyem Wyoming ve Florida eyaletleri oluyor. Ve özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Sadece biraz önce söyledim ama tekrar bir altını çizmek istiyorum. Sadece kuruluş harcı ucuz diye bir eyalet seçmek kesinlikle doğru değil. Ee, son zamanlarda New Mexico eyaletini çokça duyuyorum. Ee, işte diyorlar ki çok ucuz. Kurarken çok eyalet harcı çok ucuz. O yüzden bu eyaleti seçtim. Ee, eyalet seçimi biraz önce bahsettiğim gibi tek bir kritere göre yapılamaz. Yani yapılmamalı. Karar verirken biraz önce bahsettiğim tüm faktörler birlikte değerlendirilerek karar verilmelidir. Şirketi kuracağınız eyaleti seçtikten sonra şirketinizi hangi türde kuracağınıza karar vermeniz gerekiyor. E, şirket yapısı seçimi şirketinizi nasıl yöneteceğinizi ve nasıl vergilendirileceğinizi belirleyen en önemli adımlardan bir tanesidir. E, Amerika'da en yaygın iki şirket türü L L C ve Corp'tur. L L C şirketler tüzel kişiliğe sahip olmalarına rağmen vergi açısından şahıs şirketi gibi vergilendirilirler. Yani şirket karı üzerinden ayrı bir kurumlar vergisi ödenmez. Doğrudan şirket sahibi gelir vergisi öder. Corp şirketlerde ise durum biraz daha farklı. Şirket önce kurumlar vergisini öder, ardından ortakların, e, aldığı kar payı yani temettü üzerinden ayrıca gelir vergisi ödenir. E, ve buna ek olarak da yani gördüğünüz gibi biraz daha kompleks bir yapı var corp'larda. Buna ek olarak da mevzuat, e, gereği yönetim süreçleri L L C'ye kıyasla daha karmaşıktır. E, neden? Düzenli raporlamalar, toplantı tutanakları ve ek idari işlemler, e, gerekiyor. Aynı Türkiye'deki anonim ve limited şirketler gibi düşünebilirsiniz bunu. E, yönetimin kar-, biraz daha şahıs şirketlerine göre karmaşıklığı bakımından, e, benzetiyorum. Yoksa tam bir karşılığının olduğunu söylemek çok doğru olmuyor. Çünkü ufak tefek farklılıklar var.
E, bu nedenle e, hem vergisel hem de yönetimsel olarak daha kolay olduğu için L L C şirket yapısı özellikle yeni başlayan e, girişimcilere çok daha sık öneriliyor. Corp şirketlerse genelde orta vadede böyle e, yatırım almayı planlayan, ortak sayısı on ve üzeri olan ya da büyümeyi hedefleyen yapılar için daha uygun oluyor. Şirketi kuracağınız eyalete ve şirketin türüne karar verdikten sonra artık işlemlere başlayabilirsiniz. İşlemleri SUID numarada şirket adresi temin ederek başlamanızı tavsiye ediyorum. Özellikle Amazon ve Etsy'de satış yapanlar için SUID numaralı şirket adresi temini oldukça önemli. Ee, birincisi, demin de söylediğim gibi bu platformlarda satış yapanlar için adresin benzersiz olması, diğer satıcıların adresinden ayrıştırılabiliyor olması önemli. Çünkü aksi takdirde adres ilişkilendirilmesi ve dolayısıyla suspend durumu ortaya çıkabilir. Dolayısıyla bu riski minimize etmek adına SUID numaralı, yani sadece size özgülenmiş kapı numaralı bir şirket adresi temin etmenizi tavsiye ediyorum. İkinci sebebi ise şu, yine Amazon ve işte Etsy'de satış yapanlar için mağaza doğrulama sürecinde şirket adresine postayla bir doğrulama kodu gönderilebiliyor ve şirket adresine gönderilen bu koda ulaşamazsanız mağazanızı açamıyorsunuz ve Registered Agent'ı adresi olarak kullanan bazı e, girişimciler var. Burada hataya düşülüyor. Çünkü Registered Agent'a gelen dokümanlar eğer üçüncü bir kuruluş tarafından geliyorsa, yani Amazon gibi, işte Etsy gibi veya bankalardan birazdan bahsedeceğim. Registered Agent bunu teslim almıyor. Çünkü Registered Agent'ın görevi resmi kurumlardan gelen dokümanları teslim alıp şirket sahiplerine iletmek. Dolayısıyla bu postaya da erişim gösteremezseniz mağazanızı açamıyorsunuz. Gene buna benzer bir şekilde banka hesap başvurusu yaptıktan sonra, mesela Wise'da bu böyle, bankanıza ait bir kart temin edebiliyorsunuz. Ama Wise'da bu önce şirket adresine gönderiliyor. Amerika'daki şirket adresinize gönderiliyor ve oradan Türkiye'ye çekebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi Registered Agent'lar üçüncü kuruluşlardan gelen dokümanları teslim almadığı için sizin bu banka kartınızı da teslim almaz ve dolayısıyla Türkiye'ye çekemezsiniz. Ee, ki bu bizim için oldukça önemli çünkü bu banka kartını Türkiye'de kullanabiliyorsunuz. Bir başka sebebi de, dördüncü sebebi de şu, banka hesap başvurularını yaparken SUID numaralı bir adresinizin olması başvurunuzun onaylanma ihtimalini arttırır. Gene Stripe başvurusunda da keza böyle. Dolayısıyla tüm bu sebeplerden ötürü ben şirket başvurunuzu yapmadan önce SUID, yani size özgülenmiş kapı numaralı bir şirket adresi temin etmenizi ve ardından şirket başvurusu için işlemlere başlamanızı tavsiye ediyorum.
Suite numaralı şirket adresinizi aldıktan sonra artık şirket kuruluşu için işlemlere başlayabilirsiniz. Amerika'da şirket kuruluş başvuruları eyaletin sekreterliğine yapılıyor. Hangi eyalette şirket kurmayı tercih ettiyseniz elbette. Ve çoğu eyalette bu işlemler online olarak yapılabiliyor. E, şirket başvurusu yaparken bir de Registered Agent atamak gerekiyor. Biz beş yıldır e, bir Registered Agent firmasıyla çalışıyoruz. Dolayısıyla anahtar teslim olarak çalıştığımız girişimcilere bu Registered Agent firmasına atayarak şirket kuruluş başvurusu işlemlerini tamamlıyoruz. Amerika'da ikamet eden girişimciler için e, isterlerse kendilerini Registered Agent olarak atamaları mümkün. Ancak uygulamada en çok tercih edilen yöntem Amerika'da ikamet edenler için dahi üçüncü taraf profesyonel bir kurumla çalışmak oluyor. Ve burada çok önemli bir noktayı netleştirmek istiyorum. Çünkü Registered Agent kavramı Türkiye'de olmadığı için çokça karıştırılıyor ve bana şu çok soruluyor. İşte şirketimin imza yetkilisi mi Registered Agent? Muhasebecisi mi? Ee, yoksa işte yöneticisi mi? Çünkü Registered Agent'ı Türkçe'ye çevirdiğimizde buna benzer anlamlar çıkıyor ve Türkiye'de bu kurumun tam bir karşılığı yok. Halbuki şu, yani şirketi temsil etmek yönünde e, herhangi bir yönetici rolü yok Registered Agent'ın. Temel görevi şu, eyaletten ve resmi kurumlardan gelen evrakları teslim almak ve şirket sahibine iletmek, yani kurumlarla şirket sahibi arasında böyle bir köprü görevi görmek gibi bir şey. Ve e, L L C şirketlerin sağlıklı bir şekilde faaliyetlerini yürütebilmesi için de Registered Agent hizmetinin kesintisiz olarak muhafaza edilmesi şart. Aksi takdirde şirket cezalı duruma, işte inaktif duruma düşebiliyor. Ee, bu yüzden Registered Agent bizim için önemli bir kurum, atlanmaması gereken bir e, kurum ve güvenilir, sağlam bir Registered Agent'la çalışılması gerekiyor. Daha önce bir e, videomda anlatmıştım. Registered Agent e, sebebiyle çok ciddi problemlerle karşılaşmıştı bazı girişimciler. Belki o videoya bakabilirsiniz. O yüzden önemli bizim için. Şirket kuruluş süresi eyaletten eyalete göre değişiyor. Şimdi biraz da o tarafa tekrar dönelim. Mesela Wyoming'de işte bir ila dört iş günü sürüyor. Florida'da ise on iş günü sürüyor. İşte Delaware'de gene on iş günü sürüyor. Yani eyalete göre bu süreç değişiyor. En başta konuşmuştuk yani her eyaletin kendine göre kuralları, kendine göre bir mevzuat kanunları var diye. O yüzden bu süreçte e, eyaletten eyalete göre değişiyor ama değişmeyen bir şey varsa o da şu: neredeyse tüm eyaletlerde Registered Agent ataması yapılması gerekiyor.
Ve bu süreler de tabii eyaletin yoğunluğuna, işte dönemsel başvuru sayısına göre değişebiliyor ama genelde işte dediğim gibi Wyoming'de bir ila dört iş günü, Florida'da yaklaşık on iş günü içerisinde başvuru tamamlanıyor. Şirketiniz kurulduktan sonra bir sonraki adım E I N, yani şirket vergi numarası başvurusunun yapılmasıdır. E I N şirketin I R S yani Amerikan Maliyesi nezdindeki kimlik numarasıdır. Yani şunu söylemek lazım, E I N olmadan neredeyse hiçbir işlem yapılamaz. Bazen girişimciler işte bana soruyor işte şirketim ne kadar sürede kurulur diye. Aslında, e, Wyoming'de şirketi açarsak işte beş iş gününde maksimum kuruluyor ama E I N numarası gelmeden hiçbir işlem yapılamadığı için şirketin kurulmasının bir, e, mantığı olmuyor. O yüzden şirket kuruluş sürecini E I N numarasıyla birlikte değerlendirmek gerekiyor mutlaka. E, çünkü E I N olmadan banka hesabı açamazsınız veya Amazon, Etsy gibi platformlarda satış yapacaklar için mağaza açamazsınız. E, dolayısıyla bu gibi durumlarda E I N numarasını mutlaka sunmanız gerektiği için E I N sürecini de o şirket kuruluş sürecine eklemek gerekiyor. E, nasıl yapılıyor peki E I N başvurusu? Bundan bahsedelim. E, E I N başvuru süreci şirket sahibinin eğer Social Security Number dediğimiz S S N veya I T I N numarası varsa online olarak yapılabilir ve anında temin edilebilir. Peki acaba sizin S S N, I T I N numaranız var mıdır? Bu numaralar ne? Ee, S S N numarası Amerika vatandaşlarına verilen T C kimlik numarasıdır veya çalışma izni olanlara da veriliyor. Mesela Work and Travel'a gidenlerin S S N numarası vardır. Ee, ya da I T I N numarası ise yabancı kimlik numarasıdır. Ee, bu da şirket sahibi olanlara verilir yurt dışında yaşayıp. Yani aslında siz şirket açtıktan sonra I T I N numarası alabileceksiniz kendinize. Eğer bu ikisi yoksa başvuru online olarak yapılamaz, E I N başvurusu. Yapılması gereken şey S S dört formunun, e, fakslanması veya postayla gönderilmesidir. E, tabii online başvuruda hemen temin edebiliyorduk E I N numarasını ama postayla veya faksla gönderdiğimizde daha uzun süreler, e, bizi bekliyor. E, faksla gönderdiğimiz zaman yaklaşık iki ila dört hafta sürüyor süreç. Tabii bu I R S'in yoğunluğuna göre de değişiyor. Bazı zamanlar var ki böyle dört beş günde geliyor. E, bazı zamanlardaysa maalesef bir buçuk iki ayları bulabiliyor. Özellikle Christmas gibi böyle tatil sonrası. Bu sene görece diğer senelere nazaran daha, e, iyi geçiyor açıkçası. Özellikle geçtiğimiz yıl çok gecikme olmuştu. Yani Mart ayına kadar böyle bir buçuk iki ayı bulan bazı başvurularımız olmuştu sonuçlanmasını beklediğimiz. E, bu yıl iki ila dört hafta arasında geliyor E I N başvuru sonuçları.
Burada çok önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Üçüncü bir kişiye ait S S N veya I T I N numarasıyla E I N başvurusu yapılmasını kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü böyle bir durumda I R S nezdinde şirket yetkilisi o kişi olarak görünür. Yani şirketin gerçek sahibi siz olsanız bile resmi kayıtlarda yetkili bir başkası olduğu için işte banka hesap başvurularında, mağaza açılışında ciddi problemler yaşayabilirsiniz. Aslında şöyle de olabiliyor. Bazen de bu adımlarda hiç sorun yaşanmıyor. Çünkü E I N numarası şirket için, e, tahsis edildiğinden şirket ismiyle E I N numarası, e, eşleşiyor ve problem olmayabiliyor. E, bir girişimcinin hikayesini anlatmak istiyorum size kısaca. Çok önemli olduğu için, e, yer vermek istiyorum. Videoyu çok uzatmak istemesem de. Bu girişimci bir firmayla çalışıyor. E I N numaralarını alıyorlar. İşte banka hesaplarını, mağazalarını açıyorlar filan. Herhangi bir sorun yok. İki yıl sonra vergi beyan döneminde bir problem yaşanıyor bu firmayla girişimci arasında ve onun içine bir kuşku düşüyor. Ee, I R S'i kendisi arıyor ve şirket sahibi olarak kendi ismini, soy ismini veriyor. İşte şirket ismini veriyor. Memur da diyor ki bilgiler eşleşmiyor. Bu yüzden size kesinlikle bilgi veremeyiz deyip çat diye kapatıyor telefonu. Tabii tekrar arıyor. Farklı bir memurla aynı şeyi söylüyor filan. E, şirketiyle ilgili bilgi alamıyor girişimci. O anda bize ulaşmıştı. İşte sonra I R S'i aradık filan. Baktık ki şirket, e, sahibi olarak gerçekten farklı biri görünüyor. E, S S N numarası filan var bu kişinin. E, ve tabii şu yorumu yapabiliyoruz dolayısıyla bir başkasının S S N veya I T I N artık bilmiyorum numarası kullanılarak o E I N numarası temin edilmiş ve şirket sahibine de işte bir E I N sonuç dokümanı gönderiliyor. O dokümanın üzerinde işte editlenerek oynanmış. Ben çok tek bir insan değilim. E, teknolojiyle aram iyi değildir ama onun oynandığına dair sanırım, e, bir yerlerden bakılabiliyormuş. İşte ona bakmıştık o zaman, e, oynandığını görmüştük. E, dolayısıyla demek istediğim şey şu: hızlı E I N, üç günde E I N, beş günde E I N, bunlar ancak bir, e, kişinin, girişimcinin S S N veya I T I N numarası varsa mümkündür. Böyle ibareler gördüğünüz zaman, e, kimseyi de töhmet altında bırakmak istemiyorum ama aklınıza bir soru işareti olsun. Acaba gerçekten E I N başvurusu benim adıma mı yapılıyor? Yoksa üçüncü bir kişinin, e, S S N veya I T I N numarası kullanılarak mı yapılıyor? Hmm, Bunu mutlaka, e, aklınızda tutun derim.
Tekrar söylemek istiyorum, videonun başına değinmiştim ama eğer işlemlerinizi kendiniz yapmayı düşünüyorsanız, herhangi bir aracıyla çalışmak istemiyorsanız veya bütçeniz kısıtlıysa E I N başvuru sürecinde size tamamen ücretsiz bir şekilde destek verebiliriz. Bu benim beş yıl önce başlattığım bir kampanyaydı ve hala da devam ettiriyoruz. Ve bu vesileyle binlerce girişimciye yardımcı olma fırsatı elde ettik. Bunun için hem mutluyum hem de gururluyum. Çünkü gerçekten bu işe maaşından böyle arttırıp ek gelir olsun diye girmeye çalışan Amazon ve Etsy tarafında satış yapanlar için söylüyorum özellikle. Çok fazla girişimci var. Ve ben bu işe de hukuk fakültesinden mezun olduğumda bir arkadaşıma yardım ederek başlamıştım. Onun bir ihtiyacı vardı Amerika'da şirket kuruluşuna. Ben de işte daha önce Amerika'da okuduğum için, Amerikan hukuku dersleri aldığım için benden yardım istemişti. Ve yardımla başlayan o süreç beni buralara kadar getirdi. beş yıldır yoğun olarak bu işi yapıyorum. Artık uzmanlık alanım bir avukat olarak bu tarafta oluştu diyebilirim. Dolayısıyla bu işe yardım ederek başladığım için ve genel olarak şahsi olarak da ne kadar çok verirsem o kadar çok bana geleceğine inandığım için bu kampanyayı yürütmeye, devam ettirmeye çalışacağız. Dolayısıyla siz de bu şekilde kendiniz işlemleri yapmak isterseniz nasıl yapabileceğinize ilişkin ayrıntıları anlattığım o adım adım anlatımlı videomun linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz ve bize ulaşabilirsiniz. Nihayet E I N numaranız geldi. Artık şirket banka hesap başvurunuzu yapabilirsiniz. Şirketiniz adına banka hesabı açmanız çok önemli. Bazen şunu görüyorum. Özellikle Amazon, Etsy gibi platformlarda satış yapanlar şirketini açmadan önce şahsına ait bir mağazadan satış yapıyor. Ve işte oradan gelen paralar için de Payoneer şahsi hesap açıyor mesela. Şirketini açtıktan sonra da o şahsi banka hesaplarını kullanmaya devam ediyor. Çok büyük bir hata bu. Çünkü e, şirketinizle ilgili bütün ticari faaliyetine ilişkin geliri ve şirketinizle ilgili giderleri, yaptığınız ödemeleri bu şirket banka hesabından yapmadığınız takdirde ileride muhasebe ve vergisel anlamda sorun yaşayabilirsiniz. Yani oldukça kolay E I N numarası geldikten sonra banka hesap başvurularını yapmak zor değil. E, bu yüzden bu adımı kesinlikle atlamamanızı tavsiye ediyorum.
Tabii bu noktada şöyle bir soru işareti oluyor girişimcilerin aklında. Ya ben Amerika'ya gitmeden banka hesabı nasıl açacağım? Tabii artık günümüz işte startup dünyası, e, bu konuda da bazı çözümler geliştirildi. Artık e, Amerika'ya gitmeden tam klasik bir banka değil ama bankacılık çözümleri sunan bazı e, firmalar var. İşte Mercury gibi, Wise gibi, Türk girişim mesela Genoa olabilir. E, benim tavsiye ettiğim ise iki bankacı, bankacılık çözümleri sunan kurum var. Mercury ve Wise Business. E, bu iki e, bankayı, bankacılık çözümleri sunan kurumları tavsiye etmemin sebebi hem işte aslında bir sebebi yok, birçok sebebi var. İşte komisyon oranlarının daha düşük olması, hesap açılışının görece daha kolay olması, doğrulama süreçlerinde işte karşınıza bir müşteri hizmetleriyle muhatabın erişmenin, o müşteri hizmetlerine erişmenin daha kolay olması gibi. Her ikisi de Amerika dışından şirket sahipleri için oldukça pratik ve kullanıcı dostu çözümler sunuyor. Hem webten hem de işte telefonunuza uygulama indirip kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla mutlaka bu adımı tamamlamanızı tavsiye ediyorum ve şirket ödemeleriniz için ve gelirleriniz için de bu banka hesabını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şirketiniz adına açılmış banka hesapları. Artık şirket banka hesabınızı açtıktan sonra ticari faaliyetinizi başlatmaya hazırsınız. Umuyorum bu video faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.